Evet sevgili arkadaşlar, değerli izleyicilerim, bu akşam Mustafa Bey konuğumuz oldu. Bir güzel ilahi söyleyecek. Biliyorsunuz ben İsmail Tırık, bir YouTube kanalımız var. Buradan Vezir Köprülü arkadaşımız Mustafa Bey ile güzel hoş sohbetler yaptık arkadaşlar. Şimdi onun güzel sesinden ilahi dinleyeceğiz. Ama öncelikle hoş geldiniz Mustafa Beyciğim.
Hoş bulduk. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Mustafa'mızın sesi çok güzel arkadaşlar. Buradan yanık sesi var. Ben de sizlerin böyle güzel bir sesle güzel bir ilahi dinlemenizi istedim. Ben de keyif duydum söylediği ilahilerden dolayısıyla. Evet Mustafa Bey, müsaitseniz başlayabiliriz.
Emriniz ola efendim. Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Altımızdan taşlar batar, üstümüzde otlar biter. Altımızdan taşlar batar, üstümüzde otlar biter. Yılan çıyan mekan tutar, tutmamaya çaren mi var? Yılan çıyan mekan tutar, tutmamaya çaren mi var? Nerede ecdat, nerede ata, Hakka karşı yapma hata. Nerede ecdat, nerede ata, Hakka karşı yapma hata. Tabut denen cansız ata binmemeye çaren mi var? Tabut denen cansız ata binmemeye Çaren mi var? Düşünmezsin hiç ölmeyi, terk etmezsin hiç gülmeyi. Düşünmezsin hiç ölmeyi, terk etmezsin hiç gülmeyi. Yakası yok ak gömleği giymemeye çaren mi var? Yakası yok ak gömleği giymemeye çaren mi var? Düşersin onulmaz derde, gözden kalkar bir gün perde. Düşersin onulmaz derde, gözden kalkar bir gün perde. Kabir denen kara yerde yatmamaya çaren mi var? Kabir denen kara yerde yatmamaya çaren mi var? Ala Resulüne Muhammedin salavat.
Evet, teşekkür ederiz Mustafa Bey. Güzel bir ses oldu, güzel bir ilahi oldu.
Sağ olasın. Sağ olasın sizler de.
Vallahi böyle güzel bir sesi de bizim Türkiye'mizin duymasını ben canı gönülden istedim. Bu akşama müsait olduk. Bu akşam böyle bir program yaptık sizinle. Ben de memnun oldum sizi tanıdığımıza Mustafa Bey.
Ben de sizlerden.
Vezir Köprülü güzel bir kardeşimizsin. Sevdik sizi. Gerçekten güzel, gönlü güzel, kalbi güzel. Ama hayatta bir şeyleri istedikleri olmamış bir kişiyiz ama inşallah hani kalbinin, gönlünün güzel o düşüncelerin ekmeğini yersin. Allah nasip eder bu dünyada ve diğer dünyada inşallah.
Amin cümlemizin.
Hani güzelliklerle karşılaşırsınız Mustafa Bey.
İnşallah.
Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk.
Amin. Ben de tanıştığımıza memnun oldum.
Allah razı olsun cümlemizden. Böyle bir kısa program yapmış olduk. Hem YouTube'umuzda ilerleyeceğiz nasip kısmet olursa uzun videolarımızda. Hem de böyle güzel değişik içeriklerle izleyicilerimizin karşısına çıkıyoruz. Buradan el sallayabiliriz Mustafa Bey. Selam söyleyebiliriz sizi sevenlere.
Tüm arkadaşlarıma, tüm sevenlerime selam olsun.
Aleykümselam diyoruz biz de. Arkadaşlar unutmayın.
Destek olun. Buradan İsmail Tırık YouTube kanalı hızlı bir şekilde büyüyor, ilerliyor. Güzel büyük bir kanal olmaya nasip kısmet olursa başaracağız. Bunun peşinde çalışmalarımız olacak. Daha güzel videolarımız gelecek. Profesyonel çalışmalarımız olacak. Ekipmanlarımız düzelecek. Biliyorsunuz benim telefonum yine arızalandı. Yeni bir telefon cihaz alacağız veya değişik ekipmanlar alacağız. Buradan Türkiye'ye, Avrupa'ya, bizi sevenlere, gene sevmeyenlere cümleten selamun aleyküm diyorum arkadaşlar. Buradan kalbimizde sevgiler, saygılar sunup videolarımızı kapatıyoruz arkadaşlar.
Selam olsun.
Görüşmek üzere. Sevgiler, saygıyla kalalım arkadaşlar. Birbirimizi hep sevelim değil mi Mustafa Bey?
Aynen.
İnsanlar hep birbirlerini sevsinler.
Aynen. Aynen.
Dünyaya
Aynen bu hayatta sen iyiysen herkes iyidir.
evet barış ve huzur gelsin.
Aynen.
İnsanlar birbirini öldürmesin. Para için, pul için insanlar katliamlar olmasın.
Aynen. Katliam katliam olmasın.
İnsanlarımız, masumca çocuklarımız ölmesin değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, Mustafa Bey'i bu akşam konuk ettik. Vezirköprülü arkadaşımız geldi. Sağ olsun kırmadı bizi. Kendisine buradan teşekkür ediyor.
Evet.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olalım diyorum.
Sağ olasın cümlemizden.